iki bin yirmi üçe devam ediyoruz. Şimdi de yıllar önce Karaoğlan olarak bilinen Bülent Ecevit'in partisi D S P, Demokratik Sol Parti lideri Önder Aksakal Beyefendi'den söz istiyor, söz. iki bin on beş seçimlerindeki insanlara, oy kullanacak insanlara şunu diyordunuz: ne ezen ne ezilen, insanca ve hakça bir düzen diyordunuz. Evet, bunu yapacak mısınız? Ve bir de şunu diyordunuz: kahvehanelerde, meyhanelerde, birahanelerde maç izlenilmeyecek. T R T'nin bir kanalı, spor kanalı bütün spor faaliyetlerini şifresiz kanaldan verecek diyordunuz. Sayın liderim, bunu yapacak mısınız? Söz veriyor musunuz? Bütün maçları şifresiz verecek misiniz? Bu sözünüz şundan daha iyi. Hey! At o elindeki sigarayı, at demekten daha iyi. Hiç olmazsa gençleri kahvehane köşelerinde orada burada sürünmekten, böyle perişanlıktan kurtarmış olursunuz. Herkesi spora yönlendirmiş olursunuz.
Sayın liderim, gençleri kahvehane ve kafe, barlardan kurtaracaksınız. Evet, çok güzel. Yalnız bir de şu sözü verebiliyor musunuz Sayın Başkanım, Sayın Liderim? Bütün çocuklar Allah katında eşit olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda da eşit şartlarından böyle dadından yiyemeyecek şekilde dadını çıkaracaklar. Herkes eşit olacak anayasa önünde. Tamam, yazıda, resmiyette öyle gözüküyoruz ama eşit değiliz diyor genç. Gençler diyor ki anayasa katında biz, anayasa defterinde biz eşit değiliz. Herkesin dayısı amcası olan işi götürüyor diyorlar. Siz de bu, bu olaylara çözüm bulacak mısınız? Siz bu gençlerimizin dediklerini yapabilecek misiniz? Bir de sayın liderim, Sayın Önder Aksakal Beyefendi, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyabilecek misiniz tek başınıza? Tek başınıza diyorum. Siz partinizden Cumhurbaşkanlığı adayı olarak meydanlara çıkabilecek misiniz? Söz mü? Söz mü?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?